Murat hoş geldin. Aleykümselam. Ablacığım beğeni yapar mısın? Sesim geliyor mu? Nasıl geliyor söyler misin? Evet canlar. Hadi bakalım 3 noktadan beğeni yaparsanız çok sevineceğim. Berenciğim hoş geldin tatlım. Beğeni yapmayı unutma sakın. Aleykümselam Beren. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Nuran, aleykümselam hoş geldin. Soft selam demiş. Aleykümselam hoş geldin. Haydi bakalım canlar 3 noktadan beğeni yapın lütfen. Beğenin. Aa, not vermem lazım. Pardon, pardon arkadaşlar. Evet, kimler geldi daha? İsmini okuyamadım. Evet, hepsini okudum. Nuran iyiyiz, ne yapalım vallahi demiş. Allah iyilik versin ablası. Soft birinci beğeni bendendi demiş. Çok sağ ol Soft abla demiş. Efendim ablasının bir tanesi. Hadi bakalım 3 noktadan beğenileri unutmayın lütfen. Bol bol beğeni yapın. Ayfer'cim gelmiş. Eslem balım hoş geldin. Sefalar getirdin demiş. Çok sağ ol Ayfer'cim. Ne oldu Ayfer'im? Geçmiş olsun. Mobil. Selam demiş. Mobil Pes. Mobil sen ablacığım ben de abone misin? Değilsen abone olursan çok sevinirim tatlım. Ayfer komşu olmayı beğeni yapmayı unutmayın lütfen demiş. Asil selam ablası. Aleyküm selam hoş geldin bir tanem.
Ayfer ablanızı bir sabitleyeyim. Evet canlar, 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayın. Hadi bakalım canlar. Bu gecemiz güzel olsun. Ben Volvo demiş. He, isim değiştirdin sen. Tamam tatlım. Nurhan abla yüzünü göstermene ne kadar kaldı acaba demiş. <laughs> Nurhancığım çok. 5 milyonda göstereceğim yüzümü. Evet, 5 milyon unutmayın. Mobil evet demiş. Ayfer Allah razı olsun Eslem. Buralar sallanıyor canım. Rabbim kolaylık versin. Rabbim göstermesin. Yani depremi nasip etmesin inşallah. İnşallah bir şey olmaz canım. Gerçekten inşallah bir şey olmaz. Kızlar düşmüşler. <laughs> Nedense böyle olsunlar. Evet canlar, 3 noktadan beğeniyi unutmayın lütfen. Hadi bakalım, abone olmayanlar abone olursa çok sevineceğim. Mobil 5 milyon mu? 5 bin mi? 5 milyon tatlım. 5 milyon. 5 milyon. 5 milyonda yüzümü göstereceğim. Ya bu benim kızımın kanalı olduğu için herkes kızının elinden ya da çocuğun elinden kanal alır. Kendisine kanal yapar. Ama ben kızıma kanal yapıyorum. Tersineyim çocuklar. O yüzden yani kızım Eslem zaten kanalın karşısında olacak. Isıtmadan mı koyayım hayatım? Emin misin, sıcak mı? Tamam. Bir dakika geliyorum. Benim sevgili ailem benim yayınımı bombalamayı çok seviyorlar. Böyle tam yayının en tepe noktasında bir tanesi geliyor, yemek istiyor.
Evet.
Biraz sessiz.
Tamam.
İstersen biraz oku yayınımı. <laughs> Okuyabilirsen tabii. Uykulu şu anda eşim. Ama okuyabileceğini zannetmiyorum. Yemek istiyor benden. Neyse verelim yemeğini. Geliyorum dostlar, kusura bakmayın.
Bu yazılar çok küçük, ben okuyamıyorum.
Evet, sevgili eşimin yazıları okuyamıyormuş. Bilgisayardan bakılıyor. Buyur hayatım, buyur hayatım, buyur hayatım. Bir dakika geliyorum canlar, kusura bakmayın.
Getir.
Geldim, geldim. Geldim, geldim yayınımın başına. Ne istiyorsun hayatım?
Üstüne dök.
Ne?
Şey var ya.
Makarna mı?
Ha.
Var mı ki? Bakayım. Ha, tamam kalmış. Yayınım gitti hayatım. 20 kişi var, sen hallet. Evet canlar, geldim, kusura bakmayın. Aman düşürürsün elinden, dikkat et. Ayfer hoş geldiniz gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Beğenileri unutmayın lütfen demiş. Nuray merhaba Abliş demiş. Nuray hoş geldin. Çilek. Beren Nuray hoş geldin demiş. Evet. Cevriye gelmiş. Cevriye hoş geldin. Nasılsın ablacığım? Kimen abla ben geldim demiş. Kimencim hoş geldin.
Evet, başka kimler var yayınımda dostlar? Ben hayatım şunu da şöyle al da o tarafta yap ki. Sandalyeyi. Tamam, şurada gel. Bir dakika geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ayfer, Kimen abla ben geldim demiş. Hoş geldin Kimencim. Ne yapıyorsunuz dostlar? Neler yapıyorsunuz? Ayfer'cim hala sallanıyor mu orası? Yeni gelen arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapıp abone olursanız çok sevinirim. Sinan neredesin sen ablacığım ya? Sinan sevgili ablacığım, çok kıymetli yayın arkadaşlarım. Sizlere en kalbi duygularımla muhabbetle selamlıyorum. Sinancığım sanki şöyle Cumhurbaşkanı geldi yayınımıza girdi gibi hissettim. Cumhurbaşkanımız da öyle en kalbi duygularla diyor ya. Aziz Allah Celle Celaluhu dostlar. Rabbim ezanlarımızı dindirmesin, bayrağımızı indirmesin, ezanlarımızı dindirmesin inşallah diyoruz. Her zaman bayrağımız yukarıda, ezanlarımızda duymayı nasip etsin inşallah. Asıl abla sen hangi takımlısın? TS'liyim ablacığım, TS'liyim. Kalbimin yarısı da Galatasaray. Canlar, 3 noktadan beğeni yapın lütfen. 3 noktadan beğeni yap, abone olursanız çok sevineceğim canlar. Hadi bakalım güzellerim. Lütfen aşağıya inerseniz 3 noktadan beğeni yaparsanız çok sevineceğim. Murat selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. Aziz Allah Celle Celaluhu. Ayfer akşam biraz korkuttu canım demiş. Puk G mobil delisi. Ben o... Ablacığım niye böyle şeyleri niye yazarsınız? Ben anlamıyorum ki. Doğrudur o zaman, sen öyleysen bir şey diyemeyeceğiz. O senin tercihin. Ama saygılı olsan ne olur? Yani saygılı yazsan, saygılı olsan ölür müsün? İnsanca gelsen sayfamıza. Değil mi ablacığım? İnsanca gelsen sayfamıza, selam versen de efendi efendi yazsan ne gerek var bu sözlere? Sinan şehitler ölmez, vatan bölünmez, bayrak inmez, ezan dinmez, vatan sağ olsun, eyvallah demiş. Aynen öyle. Puk Mobil delisi. Ablacığım lütfen ya. Gerçekten insan olalım ya. İnsanlığımızı hiçbir zaman bitirmeyelim.
Yani tanıma şansım olmadı. Evet. Ben de sizin gibi kitaplardan okudum. Kitaplardan gördüm. Ayfer amin demiş. Amin. Amin Allah. Bakın bu ezan Ulu Cami'den geliyor. Evet Murat, aynen öyle. Namaz vakti. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapar mısınız? Hadi bakalım canlar. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demiş Ayfer. Allah kabul etsin inşallah demiş. Amin amin Ayfer'im inşallah. Beren evet Atatürk'ü tanıyoruz, o bir bu devleti kurdu, bizi kurtardı savaştan biz yokken demiş. Asil amin demiş. Ayfer beğeni atın demiş. Evet, yeni gelen dostlar 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, iyice hava ısınınca üstte balkondan yayın yapacağım. Allah nasip ederse o zamana kadar internetimi de Wi-Fi'sini de biraz her yerde çekecek şekilde yapacağım. Üstte balkonda size yayınlar sunacağım. Asil abla ilk dakika, yani 2 dakikaya geliyorum. Tamam Asil'cim. Evet arkadaşlar, 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerseniz çok sevineceğim.
Fahrettin hoş geldin. Herkese selam demiş. Aleyküm selam Fahrettin. Evet, yeni gelenler İmparator Eslem kankacığım demiş. Buyur kankacığım, hoş geldin. Evet, yeni gelen dostlar lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün 5000 olmam gerekiyor. Yani bu gece olacağız yani. Olmalıyız bu 5000'i. Ayfer Fahrettin kardeşim hoş geldin. Arkadaşlar Ayfer'cim bugün çok yani çok üzüldüm. Ha, akşam çok üzüldüm. Sonra sabah sevindim. Daha sonra biraz karma karışık oldu duygular. Akşam kanalımın para kazanması kapandı dostlar. Daha sonrasında sabahleyin pinim gelmedi. Pinim gelmeyince 4 ay üstüne para kazanma kapanıyor. Sabah pin geldi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Daha sonra işte pini girince para kazanmam açıldı şükür. Yarın da şeye gidiyorum, vergi dairesine. Sonra bankadan hesap açtırıyorum ve para kazanmam açılmış oluyor. Resmen YouTube iş ortağı oluyorum arkadaşlar. İmparator kanka deprem olmuş, senin haberin var mı demiş. Ben bizim Bursa'da yok kanka. Evet arkadaşlar, Zeynep prensesim hoş geldin demiş Ayfer. Zeynep mi geldi? Pardon, bu arada ben eşimle ilgilenirken bazı yazıları kaçırdım arkadaşlar. Yeni gelen dostlar 3 noktadan beğeni yaparsanız, sohbete katılırsanız çok sevineceğim. Hadi bakalım. Gevriye selam demiş. Aleyküm selam Ayfer, çok sevindim. Senin adına Eslem tebrik ederim seni. Vallahi ömrüm geçti ya. Bekle bekle bekle, 4 ay da bayağı zor. Zeynep evet, Tokat'ta olmuş, Samsun'da falan hissedilmiş. Hissetmedim ama 5 küsürde bir şey olmuş. Zeynep'ciğim hoş geldin. Zeynep senin saatlerin kaç oldu? Ne kadar oldu? Zeynep pardon, tüh ben şeyi karıştırdım. Sana mod verecektim. Neredesin Zeynep? Seni bir bulayım.
Evet dostlar, 3 noktadan beğeni yapın lütfen. Hadi bakalım. Bilal selam demiş. Gevriye tanıdınız mı beni? Evet Gevriyeciğim, senin ismini hatırlıyorum artık, unutmuyorum. Tanıyorum seni bir tanem. Hoş geldin Bilal. Selam demiş. Okuduk. Aleyküm selam. Ayfer Allah cümlemizi korusun, kollasın inşallah demiş. Zeynep Eslem abla ben geldim demiş. Şimdi gördüm seni tatlım, kusura bakma. Şimdi gördüm. Evet arkadaşlar, pin heyecanındayım. Evet bugün 4 ay bekledim bekledim, pinim gelmedi. 4 ay üstüne para kazanmam kapandı. Akşam üzüldüm çok. Sabahleyin de sevindim. YouTube'dan zarf gelmiş, pinim gelmiş, çok sevindim. İmparator ben çok üzüldüm ya demiş. Neye üzüldüm bir tanem? Bilal abla demiş. Efendim Bilal, hoş geldin paşam. 3 noktadan beğeni yaptınız mı? Hadi bakalım, sayfamda 10 kişi var ama beğeni atan hiç kimse yok diyoruz. Neden? Nedenlerini soruşturuyoruz. Hadi bakalım. Evet Ayfer çok şükür canım demiş. Sağ olsun Ayfer'im. Bizimle ağladı, bizimle güldü, bizimle yoruldu. Biz bu Ayfer teyzenizin hakkını nasıl ödeyeceğiz onu da bilmiyorum. İnşallah bir gün öderiz. İnşallah bir gün kendisinin bu iyiliklerini birazcık olsun şey yapabiliriz. Fahrettin ben de işe gittim geldim, haber izledim, sonra yatsı namazı için camiye gittim, kıldım geldim, çekirdek yiyorum demiş. Fahrettin çekirdek ye ye çekirdek olacaksın be uşağım. Yani tam çekirdek olacaksın. İmparator depreme üzüldüm kankacım demiş. Bilal abla benim babam AFAD'a gitti deprem oldu diye. Allah yardımcıları olsun. Rabbim yardımcıları olsun inşallah. Ayfer helal olsun Eslem balım demiş. Evet Ayfer'cim, senin yaptığını kimse yapmaz. Senin gibi vefalı bir dostumuz yok yani burada YouTube'da gerçekten senin vefalı oluşun gibisi yok. Yani Ayfer'im her yere yetiştin ya. Hem mantı yaptın hem şey yaptın, bilmez miyiz? Günlüğe yetiştin, oraya yetiştin, buraya yetiştin. Bazı hayırsızlara yetiştin ama değmez. Değmeyenler de var işlerinde. Olsun bakalım. Zeynep 2009 saatim var Eslem abla demiş. İyi Zeynep'im, hadi bakalım 3000 saat yapınca para kazanmanı aktifleştirirsin. 3000'de incelemeye gönder kanalını. Bilal üzüldüm gitti diye. Üzülme Bilal'cim, üzülme. Ayfer anladım canım demiş. Evet yeni gelenler 3 noktadan beğenileri istiyorum. 3 noktadan beğeni istiyorum dostlar. Haydi bakalım canlar. Neredesiniz diyorum.
Ayfer Zeynep prensesim nasılsın, iyi misin? Medine ablam bana ses attı, sohbet ettik bugün. Valla Medine ablam bizi unuttu yani. Ne yaptıksa kendisine, ne kötü sözümüz oldu gibi. Ben anlayamıyorum, anlam da veremiyorum. Gerçekten insanlara bir şey yapmadım ama niye bana böyle davranıyorlar, niye böyle oldu hiç anlayamıyorum. Çözemiyorum. Kime ne yaptım acaba? Kimin ne yaptım da kırdım acaba? Düşünüyorum, kendime özel eleştiri yapıyorum bazen. Diyorum hani ne kötülüğüm oldu insanlara. Evet, Medine ablam da sevdiğim dostlarımdan biriydi. Ayfer ben buraya günlüğü oynatıyorum. O yüzden demiş. Ben bu arada günlüğü oynatıyorum. Oynat canım oynat. Yeter ki sen günlüğü oynat Ayfer. Yani benim eski telefonum 7-24 saat günlüğün oynatmasını oynatıyor. Yani şu an 165. Yayınındayım, canlısındayım. Bitirmeye çalışıyorum. 185, 186 mı? 187 canlısı var. İnan ki ben de onun çabasındayım. Evet, Melek ablacığım çok yorgunum. Bursluluk var demiş. Melekciğim kaçmak için bahane arama, vallahi küserim bak. Gerçekten küserim. Yahu şurada ablanızı bir yarım saat destekleyin, öyle çıkın yani. Aşk olsun. Cansu merhaba demiş. Merhaba Cansu, hoş geldin ablam. Evet, Zeynep annesi hastaydı. Unutmamıştır. Yok yok, başka bir şey. Başka bir şey. Yorumlarda yok, şeylerde yok, videolarımda yok. Başka yerde yorumlarda görüyorum kendisini. Başka bir şey bu Zeynepciğim. Fahrettin deprem Tokat'ta olmuş. Allah yardımcıları olsun, amin. Yaralı falan var mı Tokat'taki depremde arkadaşlar? Ayfer amin demiş. Evet amin gerçekten. Yaralı var mı? Herhangi bir yaralı var mı? Yani böyle yıkım falan var mı? Bilen var mı? Benim televizyonum olmadığı için şu an, yani televizyonumuz da knockout. Beren arkadaşlar, yeni gelenler hoş geldiniz. Beğenin, abone olun lütfen demiş. Melek yok abla. Gitmeyeceğim asla, seni bırakmam demiş. Helal sana Melekciğim. Harikasın, bir tanesin diyorum sana. Miraç teyze ne diyorsun sen demiş. Vallahi Miraç'cığım konuşuyoruz oradan buradan havadan sudan. Sen de konuşursan, bize abone olursan, kanalımıza katılırsan sevinirim. Bizim eslem.61 ailesinden olursan sevinirim. Nereden katılıyor Miraç yayına? Fahrettin yaralı yok. Oğlum yok. Ölüm yok demiş. Cansu merhaba yazmış.
Evet Miraç. Hadi bakalım. Nereden katılıyorsun? Kaç yaşındasın? Söylersen seviniriz. Dostlar, yeni gelenler 3 noktadan beğeni yaparsanız, abone olursanız çok sevineceğim. Ben yayını yeniden açacağım Ayfer'cim. Miraç abla Nijerya'dan katılıyorum, 17 yaşındayım. Haydi be. Miraç yani sallıyorsun ama tam salladın. Nijerya'dan katılıyorsun, 17 yaşındasın. Haydi bakalım öyle olsun. Zeynep prensesim iyiyim, sen nasılsın? Seni gördüm daha iyi oldum demiş. Cansu ne yapıyorsun abla demiş. Bana soruyorsan ablacığım gördüğün gibi yayın sunuyoruz. Zeynep oldum olacaktı demiş. Öldüm olacak, oldum olacaktı. Ne diyorsun Zeynep? Melek tamam abla demiş. Miraç vallahi abla demiş. Tamam ablacığım iyi o zaman. Yani abone olursan çok sevinirim Miraç. Aslı abla 6 Şubat'taki depremde annemin arkadaşı ve iki çocuğu bizde 3 ay kaldı. Sonra ona ev tutmuştuk. Aman ablacığım canlarına bir şey olmasın da onlar hep düzeliyor. Yani evde geri geliyor, eşya da geri geliyor. Yeter ki sevdiklerimize bir şey olmasın. Miraç biz bu arada timsah eti yiyoruz kanka vallahi demiş. Hadi be. <laughs> Timsah olacaksınız o zaman yakında. Evet Melek abla şarj 92 demiş. Aferin sana Melek. Helal sana be. Yürü seni kim tutar Melekciğim. Zeynep seni gördüm daha iyi oldum. Yerine seni gördüm daha iyi olsun yazmışım da bu yanlışım yani ondan olsun olacaktı yazdım. Fahrettin arkadaşlar herkese şimdiden hayırlı cumalar dilerim ben demiş. Miraç abone oldum kanka demiş. Adamsın Miraç kanka be. Helal sana be. Selin abla beni unuttunuz. Ben geldim. Herkese selam demiş. Selin'cim seni unutur muyum ya? Hoş geldin Selin. Selin, Selin diyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Ve seni sabitliyoruz. Hadi. Selin seni unutur muyuz ya? Ablam bugün çok mutlu. Ama seni buradan sabitleyemiyorum. Yanlışlıkla başka yerden sabitleyecektim ve bozacaktım yayınımı. Evet, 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 evet. Sabitledik Selin'i. Hadi bakalım.
Evet, ne demiş? Ayfer ne demiş? Okuduk. Aslı abla kadının ve çocuklarının psikolojisi bozuktu abla valla. Yani ablacığım tabii ki bozulur. Kolay bir şey değil. Beren ay hiç timsah eti yenir mi be demiş. Yiyebilirsiniz yani. Zorda kaldınız mı mecburen yiyeceksiniz. Cansu abla çıkmak zorundayım çünkü ablam gideyim canım eve gider gitmez gireceğim canlıya demiş. Ah Cansu ah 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 ah. Miraç ben mecbur yiyoruz paramız yok demiş. <laughs> Miraç ah Miraç. Bu çocukların hayal dünyası ne kadar güzel. Ne müthiş be. Melek abla ben bayağı duracağım canlı yayında. Helal sana Melekciğim. Helal helal sana. Miraç timsah gibi harbiden. Öyleymiş, öyle duydum. Miraç annem timsah sote yaptı. Efsane demiş. Beren ay başka bir şey yok mu evinizde demiş. Melek hiç sevmem çok kötü timsah eti. Fahrettin Selin selam. Ayfer selam. Beren selam. Cansu selam. Fahrettin sen günlük vloglara abone oldun mu? Ayfer aleykümselam Fahrettin kardeşim demiş. Ne yiyorsun ne içiyorsun demiş. Evet arkadaşlar. 3 noktadan beğeniler istiyorum. 3 noktadan beğeni yaparsanız, abone olursanız çok sevineceğim. Evet aynen Ayfer'im. Beğeni kimse atmamış. Öyle olsun. Çok çok ünlü olunca ben de onlara hiç bakmayacağım yüzlerine. Aha da burada kaydediyorum. Tamam mı? Bu canlı yayınlarım burada delil olarak kalacak. Bu canlı yayınlarım burada, tamam mı arkadaşlar? Evet. Bir gün çok çok ünlü olunca benim kanalım, ben de onların yüzüne bakmayacağım. Ve bana beğeni yapmayanlar pişman olacak o zaman. Haydi bakalım. Fahrettin çekirdek kola var gel demiş. Uçur gı bizi demiş. Ayfer'cim işte diğer telefonum gümleyince bu uçurma işi var ya, ne güzel açıyordum oradan şeyi yayını hazır. Basıyordum uçuruyordum. Evet dostlar, yeni yayın açıyorum, uçuruyorum sizi. Hemen bekleyin, geleceksiniz, tamam mı? Açıyorum.